Haberim Var kanalından hepinize merhabalar. Gerhard Schröder, krizdeyiz, çare Türkiye'de. Değerli izleyenler, 12. Türkiye Enerji Zirvesi'nde konuşan eski Almanya Başbakanı Gerhard Schröder, Avrupa'nın içine düştüğü ekonomik kriz konusunda önemli açıklamalarda bulundu. Gerhard Schröder, Avrupa'nın derin bir enerji krizinde olduğunu ve bu sıkıntıyı ancak Türkiye'nin çözebileceğini belirtti. Gerhard Schröder, sözlerine şöyle devam etti. Sizlere memleketimden bir örnek vermem gerekirse, şu anda bu yaz gazın spot piyasalardaki fiyatı megawatt başına 200 avroyu geçti, toptan pazarına baktığımız zamanda krizden önce çok uzun bir süre 20-30 avro arasındayken çok ciddi artışlar oldu. Almanya ve Avrupa'da birçok firma bu tarz muazzam fiyat artışları ile karşı karşıya kaldı. Bunun yanı sıra evlerde de aynı şekilde kilowatt saat başına 5 sent ya da 6 centten ziyade artık 20 centlere kadar çıkan bir rakam görmekteyiz, diye konuştu. Türkiye hiç şüphe yok ki Avrupa gaz tedarikinin çeşitlendirilmesi noktasında vazgeçilmez bir rol oynamakta. Doğalgazın Avrupa'ya Azerbaycan üzerinden getirilmesi noktasında da çok büyük bir ölçekte Trans-Adriyatik boru hattı üzerinden getirilmesi noktasında da 2020'den beri bir çalışma var. Dolayısıyla da bu anlamda gerekli olan boru hattı kapasitesinin arttırılması Türkiye'nin de bir enerji merkezi olarak rolünü güçlendirme noktasında çok önemli olacaktır, diye konuştu.